Sen mi çekiyorsun?
Evet. Genç bayan, ne yapıyorsunuz burada siz böyle?
Armut topluyorum.
Armut topluyorsunuz.
Evet.
Ne demek armut toplamak? Yani bu gerçekten armut mu bunlar? Ben elma gibi görüyorum.
Armut, olabilir. Çok büyük armut.
Ya armut mu bunlar?
Armut.
Ha, teşekkür ediyorum.
Armut.
Armut toplanıyor burada.
Evet, armut.
Genç bayanlar, bakıyoruz.
Çok güzel armutlarımız vardır.
Armutlar için biliyorsunuz sözler var, deyimler var. Armut dibine düşer ya da armudun iyisini.
Kimler ya?
Trakya'nın nadide bahçelerinden sevgili dostlar. Hoşça kalın. Size kolay gelsin.
Bedelli tekstili de anlatsaydım.
Ha, bak gördün mü?
niye anlatmadın?
Onu ayrı anlatıyorum ben. Burada siz 20, Bedel Tekstil'de vardı 300 kişi.
Ya, ya, ya.
Vardı.
Sayın Recep Eren, sizi şöyle alalım. Bu armut merakı nereden size geliyor? Türkçe'de bir armudun iyisi diye bir şey var biliyorsunuz.
Evet.
Bu merak nereden geldi size böyle?
Benim doğduğum köy burası.
Doğduğunuz köy burası.
Evet, Babaeski'ye bağlı Yenimahalle köyünde.
Babaeski'ne bağlı bir köy. Evet.
Katma değeri yüksek bir şeyler yetiştireyim diye halka.
Peki çocukluğunuzda böyle bir armut hikayesi var mı?
Yok, yok.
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 Nereden size bu yansıdı?
Bunu Güney Afrika'da gördüm.
Gördünüz.
Tabii 166 ülke gezdim ben.
Evet.
Güney Afrika'da böyle bir bahçe gördüm. Sonra geldim buraya örnek olsun diye. Buraya meyveciliği ben getirdim.
Getirdin. Şimdi sizin bir de dericilik hikayeniz var. Türkiye Dericiler Federasyonu Başkanlığınız var.
Evet.
Peki bu çocukluğunuzda bunlarla hiç mi bir kalıntı yok?
Yok, hiçbir şey Yok, yok.
Anneden babadan. Onlar ne iş yapıyordu?
Onlar burada klasik çiftçiydiler.
Çiftçiydiler.
Evet.
Kaç kardeşsiniz?
Beş.
Beş kardeş. Siz kaçıncısınız?
Ben birinciyim.
Birincisiniz ve siz, ötekiler yaşıyor mu?
Yaşıyor, yaşıyor.
Siz farklı bir yerden sanki geliyorsunuz.
Evet.
Ailenin dışında bir olay bu.
Tabii de ben ailemden kaçtım ben.
Ha, kaç yaşında?
12 yaşında.
12 yaşında kaçtın. Nereye?
İstanbul'a.
İstanbul'a. O ne öğrendin orada?
İşte dericiliği orada öğrendim.
Dericiliği öğrendin. Bu dericiliğin sırları var galiba.
Çok tabii yani. Çünkü dünyanın en eski mesleği.
Ve o dericiliği öğrendikten sonra dericiliğe devam.
Tabii tabii, sanayici oldum işte.
Sanayici oldunuz. Peki bu armut ve bahçecilik nasıl oluyor da böyle örtüşüyor bu deriyle?
Valla ben her şeyin en iyisini yapmaya istediğim için ben ikinci sınıf hiçbir iş yapmadım.
Yapmadınız. Kaç doğumlusunuz?
Ben 1948 doğumluyum.
48 doğumlusunuz. Kaç yıl önce başladı bu bahçe serüveni?
30.
30 yıldır burada mısınız?
Evet. Yok yok, zaman zaman geliyorum.
Geliyorsunuz.
Evet.
Ama İstanbul'dan buraya geliyorsunuz.
Tabii tabii, İstanbul'dan buraya.
Peki bu armutların dışında başka ne var burada?
Burada deveci armudu var. Bir de üzümümüz var.
Kaç dönüm dediniz buraya?
Burası 50 dönüm.
50 dönüm ve üzüm, armut, elma
Yok. Üzümle beraber hepsi 100 dönüm.
100 dönüm. Şu anda armut mevsimini yaşıyoruz.
Tabii tabii, armut
Armutlar, armudun iyisini kim yer gerçekten?
Ben yiyorum.
<laughs> Teşekkür ederim. Sayın Eren, bu armutlarla ilgili bir sır veriyorsunuz.
Bu tam sır değil. Bu işi yapanlar biliyorlar. Bu armudu yetiştirirken seneye armut verecek çiçek gözlerini de besliyoruz. Bunlar da seneye verecek armut gözleri. Bunların hepsinde 4-5'er tane armut var. Ona göre bu tabii tabii.
Bugünden anlıyorsunuz bunu siz.
Hem bunları büyütüyoruz hem bunları besliyoruz.
Özellikle
Tabii yoksa bunları doğurtturamazsak, tabii doğurtturamazsak seneye armut yiyen göremez.
doğurturamazsın. Ebelik de yapıyorsunuz armutlara.
Tabii tabii, ebelik.
Tikenler doldu ayaklarımıza.
Armudu dalında mı yiyeceksin iyi bir şey olması için?
Dalında yiyeceksin, dişinle koparacaksın, yiyeceksin.
Yiyebilirsin değil mi?
Evet.
Armudu say da yerde veya soy da yer diye bir söz de var.
Soymadan yenir amca, yıkanmadan yenir.
Öyle mi? Kaç gün burada çalışıyorsunuz siz?
5 günden beri buradayız amca.
Sabahtan başlıyorsunuz.
Evet, akşamüstü gidiyoruz.
Akşama kadar. Daha devam edecek birkaç gün.
Edecek amca.
Seviyorsunuz siz de bu işi.
Çok seviyoruz biz bu işi.
Ben binlerce şey geçti ya.
Çocukken.
Çok çocukluğumu, ben çocukluğumu hatırlamıyorum.
Çocukluğunuzu soruyorum ben. Ha, kaç yaşında başlıyor anımsamanız?
15 yaşında.
15 yaşında ne anımsıyorsunuz?
Der yoksulluk, fakirlik, fakirlik, açlık.
Yoksulluk, açlık mı? Ve aileden kaçtığınız için.
Tabii tabii.
Değerli izleyiciler, gördüğünüz gibi Türkiye nasıl bir ülke? Böyle 15 yaşında evinden kaçan ve açlık çeken bir insanın 50 yıl sonra burada 100 dönümlük bir armut bahçesi, üzüm bahçesi yapabiliyor ve bu size Türkiye'nin büyüklüğünü de gösteriyor. Gördüğünüz gibi sizlere buradan esenlikler dileyerek hoşça kalın diyorum.
Bak bunlar çiçek seneye
Burası Babaeski'ne bağlı bir köy. Babaeski'ye bağlı bir köy. Burası Babaeski'ye bağlı bir köy.
Gel armutların arkasında çekelim.
Sizlere buradan esenlikler dileyerek hoşça kalın diyorum.
bu adamın bütün işi.
Bugün 23 Ağustos 2023 Babaeski,
Nasıl? Sen buraya hiç gelmedin.
Buraya gelmedim be.
Ya.
Türkiye, Tekin Sönmez.